Taylor Swift milyonlarca doları bu beş liderlik sırrıyla kazandı. Forbes'a göre ise kişisel serveti bir milyar dolara ulaştı. Peki Taylor Swift'i sadece bir şarkıcı değil, başarılı bir iş insanı yapan liderlik sırrı ne? Swift'in iş yapma stratejisini anlatan There Is Nothing Like This kitabına göre Taylor Swift'in ticari başarısının arkasındaki beş liderlik ilkesi şöyle. Birincisi bağımsızlık. Swift eski şarkılarının telif haklarını almak için albümlerini yeniden kaydetti. Bu hamle müzik dünyasındaki güç dengelerini sarstı. İkincisi hayranlarıyla kurduğu güçlü bağ. Swift sosyal medyayı bir pazarlama aracı gibi değil, samimi bir iletişim kanalı gibi kullanıyor. TikTok'ta gençlerle bağ kuruyor, böylece kendisine sadık bir topluluk inşa ediyor. Üçüncüsü stratejik ortaklıklar ve marka yönetimi. Starbucks, Apple Music ve Google ile yaptığı işbirlikleri sayesinde müziğini geniş kitlelere ulaştırdı. Pazarlama zekasıyla kendi markasını büyüttü. Dördüncüsü endüstrinin kurallarını değiştirdi. Swift, müzik endüstrisindeki eski kurallara karşı çıkarak sanatçı hakları konusunda fark yarattı. Apple Music'in sanatçılara deneme sürecinde ödeme yapmamasına itiraz etti ve şirkete geri adım attırdı. Ve beşincisi kendi ekonomisini yarattı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtteki Eras turnesi sadece müzik tarihinin en çok kazandıran turnesi değildi. Gittiği her şehirde otelleri, restoranları ve ulaşımı canlandırdı. Bu ekonomik etki o kadar büyüktü ki yeni bir terim bile doğdu: Swiftonomics. Taylor Swift'in başarısı sadece sahnede değil, stratejik zekasında ve liderlik ilkelerinde saklı. Peki Swift'in liderlik yaklaşımı sizin işinizde nasıl uygulanabilir?